Arkadaşlar 300 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 300. abonemi sunucuma alacağım demiştim. 300. abonem yorumlara yazsın. 300. abonemi bilgisayarı varsa tabii. Bilgisayarı yoksa 299 vesaire. Onlardan alacağım. Bilgisayarınız varsa size göstereceğim nasıl açıldığını, nasıl kurulduğunu. Ona özel videoda atarım. Aternos'tan sunucu şeyinde yorumlara yazarım o videoda. Yeter ki şey yazsın. Galiba adı Miray Yavuz'du. Son abonemin adı Miray Yavuz diye birisi. Baktım son aboneme. Galiba o. Sizleri seviyorum. 300 abone olduğum için çok teşekkür ederim. Umarım bir gün 500, 1000, 2000, 3000, 4000 gibi sayıları da buluruz. Görüşürüz. Bay bay.